Merhaba arkadaşlar, bugün Ursula'yı çiziyorum. Ariel'den bildiğimiz ama ne olarak? Prenses olarak. Şimdi birinci olarak bu Ursula gösterimiz. Bunu kağıda çizmemiz lazım. İşte burada. Şimdi ana detaylarını çizeceğim. Tabii ki ne? Prenses olarak. Ve çizimimiz burada. Bu arada çizim hiçbir değişiklik yapmadı. Hala çok çirkin. Şimdi o zaman saçlarını çizelim ama hangi renkte? Daha sonra boyayalım. Pirit ne işe yarıyormuş ya orada. Tamam. Ne renk var? Bir karıştırayım. Heh, mor. Bence morla boyayabilirim. Morla boyadım. Ben de o kadar da kötü olmadı. En azından daha güzel görünüyor. O zaman vücudunu boyayalım. Bu arada mekan değiştirdim. Çünkü o da çok sıcak olmaya başlamıştı. Ten rengini boyamaya başlayalım. Ama uyarıyorum, ten rengim bitik. O yüzden birazcık silik olabilir. Dur kapağını açayım. Açamıyorum. Heh, açtım. O zaman hadi başlayalım. Evet, boyadım. Ama pek de iyi olmadı. Çok fazla boşluk var. Bitmek üzere. Bakın işte boyamıyor. Gıcık kalem. Neyse şimdi kapağını kapatayım tabii. Kalemlerinizi böyle dikebilirsiniz. Tabii böyle değil, ters. <laughs> Tamamdır. Dursana ya. Tamam. Okey. O zaman şimdi makyajını yapalım. Bence gözlerini mavi yapabiliriz. Mavi kalemimi alayım. Dik dursana. Tamam. Mavi kalemim burada. Hadi başlayalım. Makyaj bir etki eder diye düşünmüştüm de hala aşırı çirkin. Neyse şimdi elbisesini boyayacağız. Hangi renk boyayalım boyayalım, bir karıştıralım şuraları. Hoppala. Bence morla boyayalım. Hadi başlayalım. Tamam. Elbisesini de boyadım. Tabii detaylara sonra bakacağız. Şimdi vücudunu boyamaya devam etmek istiyorum. Delireceğim. Ama yapmamız lazım bir noktadan sonra. O zaman başlayayım. Uzun uğraşlar sonucu bitirdim ama delirdim. Çok zor geldi. Şimdi aksesuarlarını boyayacağım. Tamam, kapağı kapatalım. Aksesuarlarını sarı boyayayım. Tamamdır. Boyadım. Şimdi dediğim gibi detaylara döneceğim. O zaman çok geç olmadan başlayayım. Ay kapak. Tamam.
Bitirdim. Bence güzel oldu. Fena olmadı. Siz de eğer beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şunu da unutmayın. Verdiğiniz her abone benim için bir destek. O yüzden görüşürüz.